Rasyonel Yatırım YouTube'dan herkese selamlar. Bilançolar gelmeye başladı. Bu videomuzda hoşuma da giden bir şirketin temel teknik takas analizini yapacağız arkadaşlar. Anadolu Hayat. Başlayalım. Anadolu Hayat son bilançoda %35'lik kar artışı sağladı. Anadolu Hayat benim uzun zamandır takip ettiğim bir hisse ve en sağlam, en güvendiğim hisselerden biri. Siyasette pislik olmadığı sürece de güveneceğim hisselerden biri. Yani siyasi baskılardan yok işte CHP'nin Atatürk hakları bilmem ne falan filan. Yani bu konuları biliyorsunuz zaten. Hani bunlardan kaynaklı üzerinde İş Bankası varlıklarının, ki Anadolu Hayat Emeklilik Anonim Şirketi de bir İş Bankası varlığı. Yani bu açıdan düşündüğümüzde Sayın Erdoğan hükümeti açısından da düşündüğümüzde Erdoğan hükümeti yerinde durdu. Ya hükümet de değil aslında, Cumhurbaşkanlığı sisteminde yerinde durduğu sürece bir risk. Yani neden risk? Her an çökme durumu var yani. Şu açıdan çökme. Yani devletin bizzat çökmesinden bahsetmiyorum. Dolaylı yoldan çökme gibi görünüyor ama aslında öyle demek istemiyorum. Onu da söyleyeyim. Halk diliyle öyle. Yani bunun bir takım manipülatif hareketleri var. İşin o kısmını geçerek anlatacağım. Ama böyle de bir baskı var. Bunu da bilin yani. Hani bir tereddüt, bir korku. Yoksa çok sağlam şirket, onu söyleyeyim. Takaslarına baktığımızda İş Bankası tabii kendi malını kendi koruyor. Daha sonra İş Yatırım, İş Bankası ikisi beraber yüzde bakayım 14, 34, 44'lerde yani. Yatırım fonları var, Citi var, Deutsche var. Yani ne kadar kurumsal olduğunu takaslardan bile görebiliyorsunuz. Bireyseller giderek almaya başlamış. Startı Temmuz'da vermişler. %32'lerden %34'lere gelmiş. Bireyseller, kurumsallar da biraz çıkmışlar. Durumu böyle. Akışlarına baktığımızda ya zaten sürekli prim üreten bir şirket yani. Hani emeklilik fonu, işte sağlık fonu, şu fonu, bu fonu, yani yığınla fon var. Ve bu adamlar da bu şekilde primaj üretimi oluyor. Tabii buna bilançosu sanayi şirketi olmadığı için ona göre değerlendirmek lazım. Onu da söyleyeyim. Ama en genel haliyle FK'sı 7.97, onun altında. Zaten yıllardır böyle, bir ara 4'lerdeydi. O da güzel. Piyasa değeri bir defter değeri 3.66, yani 4'e yakın, o açıdan cazip değil ama şirketin sağlamlığından dolayı ben güveniyorum. Görmüş olduğunuz gibi HSBC, İş Bankası, OYAK, QNB, efendim şu NPH fonu birinci hisse senedi fonuymuş. Kimmiş bu? Nurol Portföy. Efendim böyle baktığınızda yani fonlardan yığınla dehşet bir şekilde PTO fonu var mesela, temettü ödeyen şirketler hisse senedi fonu. Kimmiş bu? Pardüsünmüş.
Ya böyle yığınla fon var bu şirkette. Hatta ve hatta Albatros bile var yani. Albatros bakalım. Azimut, pardon yanlış söyledim. Azimut Portföy. Azimut Portföy'ün bu fonu mesela bu sene %32 yapmış. Birinci hisse senedi fonu. Yani yığın da var. En çok hangisi tutuyor derseniz, en çok hangisi yer vermiş derseniz %8.21 ile ONE birinci serbest hisse senedi fonu kime ait? Aktif portföydü galiba. Evet, aktif portföy yönetimi, öyle çok karlı da bir fon değil. Neyse yani bir şirkette eğer gerçekten fon bolsa güveni gösterir bu, onu da söyleyeyim. Bundan dolayı anlattım. Temele baktık, bakıyoruz. Takas baktık, fonlara baktık. Fiili dolaşımı %15 olan, ödenmiş sermayesi 430 milyon olan, yani toplam hisse senedi sayısı 430 milyon. Bunun %42, %15'i halka açık. Bunun anlamı şu: 40'ı 15'le çarparsak basit bir hesapla 60, yaklaşık olarak 60-70 milyona yakın bir lot sayısı olduğu anlamına gelir. Yani lot sayısı aslında az, bir bölünme de yapabilir. Fiyatı da 90'larda, 99 lira olmuş. Yani bir 300-400'lerde bölünme şansı olabilir belki yani. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil bu kanalda anlattıklarımız, sadece kişisel yorumlarımızı kapsamakta ve faydalı olmaya çalışıyoruz. Temettü ödüyor mu? Ödüyor abi. Baba gibi ödüyor bakın. Temettü verimi %3'lerden 3'lerin altına hiçbir zaman düşmemiş neredeyse. Yani 2014'te düşmüş. 13'te düşmüş. 13-12'de. Özellikle 2013'te düşmüş. Onun haricinde 2007'de durumu kötüymüş. O zamanlar tabii emeklilik olayı falan filan kimsenin pek taktığı yoktu. Şimdi insanlar önemsemeye başladı. Emeklilik maaşları malum çöp olunca. Çöp derken hani mecbur, hani çok az bulduğum için çöp diyorum. Yoksa çöp benzetmesi para akmaz kokmaz yani. Hani azıyla da kanaat etmek zorunda olan insanlar var. Kesinlikle küçümsemek için demiyorum. Bunu içten kalbimle biliniz arkadaşlar. Kötü bir insan değilim ben. O yönlerden de çok hassasiyeti olan bir insanım. Ben de bir emekli çocuğuyum. Ona da söyleyeyim. Gerçi pek çocukluk durumumuz yok. Yaşımız 41 ama olsun. <laughs> Neyse. Yani böyle enstantaneler de oluyor. Ama emekli insanlara büyük saygım var. Türkiye'de resmen geçim mücadelesi veriyorlar. Benim annem de bir emekli dolaylı yoldan. Sıkıntı yani. Evet, sermaye arttırımları 2016'da olmuş. Yakın zamanda olur mu? Olabilir abi, bence mantıklı. Olsun da zaten. Biraz fiyatı düşsün de insanlar daha makul fiyattan alabilsin. Bir şekilde toparlanıp biraz düşer, yine yolunu bulur bence.
2020'de %11 gibi çılgın bir temettü vermiş. Yani mesela bu hisseyi 10 yıl elinde tutan zaten hisseyi bedavaya getirmiştir bence. Çünkü temettü verimi müthiş yani. Çok beğendim, çok etkilendim. Çelebi ile beraber temettücüler içerisine ben bunu koyuyorum. Uzun vade fonuma minik minik böyle 5 tane, 3 tane, 2 tane alıyorum abi. Yani çoğu emeklilik fonundan bence daha katkılı olabilir yani. Çünkü 10 yılın sonunda bedavaya geliyor. Beleş. Ve üstelik yönetim parası da ödemiyorsun. Yani fonlara yatırım yapacaksın, emeklilik fonlarına. Bunun gibi kağıtlara yatırım yapmak uzun vade bence mantıklı olabilir. Bunu da bir düşünün derim. Bir ara bununla ilgili de özel bir video yaparız. Böyle toplarız birkaç tanesini. Güzel bir şekilde deriz ki kardeşim bunun temettü veriminden ben 10 yılda hisse beleşe geldi. Koyduğum şeyler beleşe geldi. Yani sürekli de koymaya devam ediyorum. Ömür verdikçe Allah. Tabii yani böyle olunca emeklilik şeyine göre yani fonlarına göre katkı olur mu? Bir de yani stopaj falan ödemiyorsun. Sende kalıyor. Bunu da bir düşünmek lazım. Bu da ayrı bir video konusu. Evet, bu bizde kalsın, bana bir ara hatırlatın. Arkadaşlar analiz tavsiyelerine baktığımızda Oyak Yatırım %38 potansiyel getiri demiş. En yüksek potansiyel getiriyi Marbaş demiş. Sonra Deniz demiş. Sonra İş demiş. İş diyorsa kendi kağıdını kendi tanır. Adamlar herhalde o kadar da şey değildir yani. Hani neyse, argo cümleler kullanmak istemiyorum. Anladınız siz. Yani prim üretimi giderek artıyor. Bakın yani çeyreklikte prim üretimi 4.6'dan 5.6'ya çıkmış. Her gün gaza basıyor yani adam ya. Her 3 aylıkta yani öyle söyleyeyim. Çünkü sürekli emekli olmak isteyen, emeklilikten ümidini kesmiş insanlar emeklilik fonları alıyor. Kimisi sağlıkla işi oluyor, sağlık fonu alıyor. Herkesin bir işi var abi gelecekle ilgili. Herkes kaygılı çünkü yani morukladıkça yani yaşlandıkça ben de yaşlanıyorum. Yani ben de mesela bir sağlık fonu almak istiyorum ileride yani yalan yok. İnsan ayağı kırılıyor, kolu kırılıyor, burnu kırılıyor, burnu ameliyat oluyor, bir şey oluyor yani. Bir şey bir şey oluyor abi, gözün tutmuyor. Bir şey oluyor. Yani lazım. Bunun gibi şirketler de ileride tabii ki çok daha değerli hale gelecek ki zaten şu hali bile değerli. Bakınız yani 776 milyonlardan geçen yılın aynı döneminde bu yıl 1.6 milyara gelmiş ya. Nereden nereye yani 2 yılda olmuş bu süreç. Ya aslında çılgın yani. Tabii bu son bir, bir buçuk yılda çok bir yansıyamadı borsa hisseye ama son bir yılda %14 gitmiş. Son 3 yılda %700 gitmiş mesela. Son 5 yılda da %14, %1461 gitmiş yani 14-15 katı ana parayla beraber 15 katından da fazla. Bence gayet iyi. Şimdi finansallarına baktığımızda nakit akım tablosunu incelediğimizde sigortacılık faaliyetlerinden elde edilen nakit girişi, böyle bir giriş yok abi ya.
Yani şu giriş bende olsa herhalde fethetmediğim kale kalmaz yani. <laughs> Fena giriş yani. İşte en sevdiğim NA, yani nakit akışı. Buna İngilizce cash flow diyorlar arkadaşlar. Finansçılar bunu çok iyi bilir. Yani cash flow, adamda dibine kadar cash flow var ya. 18 milyar para. Sen kim milyar milyon diyor yani. İşte bu yüzden çok sağlam bir şirket ve dikkat edin, sanayi şirketi olmadığı için deli gibi böyle artmış ya. Çılgın gibi yani. Coşkun gibi yani. Tamam mı? Tecavüz Coşkun hani diskoda dans ediyor ya, onun gibi dans ediyor böyle nakit akışı. Anladınız siz onu. Çok da argoya gerek yok. Neyse. Aktif karlılık %1.74. Öyle çok bir aktif karlılığı yok ama yani duruma göre yine de iyi. Öz kaynak karlılığı çılgınca %52'lerde. Çoğu sektörden çok daha karlı bir iş. Çünkü adamlar ne yapıyor abi? Koyuyorsun iki tane şey oraya, beyaz yaka. Belki 100 kişiye bakıyor yani. Zaten adım var, şanım var, bir marka değerim var. Para akıyor abi yani, bu kadar basit yani. Hani daha ne bekleyebilirsin ki? Enine boyuna güzel bir hisse yani. 10 üzerinden kaç verirsin? Var ya, kurumsal duruşuyla, faaliyetiyle, faaliyet alanıyla, her şeyle bence 10 üzerinden en az 9'u hak eder. 9.9 bile verebilirim. 0.1'de kesiyorum çünkü hani FK filan biraz daha iyi olsaydı daha da iyi olurdu. Ama olsun yani, sonuçta bulabileceğinizin en iyilerinden biri bu bence yani. Benim şahsi fikrim. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Bunu da söyleyelim. Burada bizim bakacağımız, oran analizinde bakacağımız yani bunlar oluyor. Çünkü bu bir sermaye şirketi, ya pardon yani sanayi şirketi değil. Bundan kaynaklıdır ki bundan mütevellit böyle yani. Bu nedenle böyle. Net kar çeyreklikte her geçen yıl çılgın gibi artmış. Bunu eğitim videolarında anlatıyorduk biz. Eğitim podcast'imiz var. İşte Türk Hava Yolları ile Deva'yı anlatmıştım. Ne olmuş, nasıl olmuş da patlama yapmış. Bu da yıllar içinde patlama yapmış. Zaten hani 5 yıldır elinde tutan 15 katı kazanmış. Daha ne olsun. Temettüsüyle beraber bir de beleşe geldi. Oh, onu sen çarpı 20 falan yap yani. Temettü yazıyor mu? Dahil mi buna? Onu bilmiyorum bakın yani. %1461 bu ne ya? İstanbul'un fethi gibi ya. Neredeyse 1453 olacak. Keşke olaydı. Neyse. Şimdi konumuzun başka yerine gelelim. Teknik analize geçelim. Arkadaşlar teknik analizde şöyle güzel zikzaklar var. Şimdi bir kendine gelsin. Şunlar hep temettü oluyor. D'ler. Temettü. Temettü. Bak ne zaman vermiş, ne kadar vermiş hepsini gösteriyor program. Algoritmik olarak bakarsak böyle çok böyle kısa vade alsatçılık için böyle zikzak zikzak durur yani. Görüyor musunuz? Yani 97'de direnç varmış. Direnci kırmış. 97'nin üstüne tutulmuş. Şimdi buradan ben bunu aslında size 92'lerde falan yapmak istiyordum da yani yetişemedim ya. Yani yarın da mesai var. Yani cumartesi, pazar, kurulum var. Abi yani iş hayatı zor ya.
Yani reel sektör gerçekten çok zorluyor adamı. Evet, 3 Nisan'da böyle bir trend olmuş. Görüyorsunuz. 43 liralardan 146 liraya gelmiş. Tabi o zamanlar NAS politikası, cart curt bilmem ne vardı biliyorsunuz. Seçimde, meçimde. Böyle bir trend yakaladı. Yeniden var mı trend? Bence var. Şöyle bakmanız lazım. Biraz daha uzun vade bakmanız lazım. 6 günlükte trend pozitif. 8'e aldığımda daha da pozitif olduğunu göreceksiniz. Evet, artık zaman zaman şöyle duraksamalar uzun vadeli tutmak isteyenler için böyle evladiyelik. Onlar da gidecek 13 günlüğe bakacak abi. Bak gördünüz mü? Yine pozitif olmak üzere. Şurada yakalarsın. Mesela 41 liradan yakaladık. 41, 42, 50 diyelim hadi 50 olsun. En kötü ihtimalle trend bozdu. 102'den sattın. Ya %100 kar ne kadar zamanda? Şubat 2024, Eylül 2024. Bir sene bile değil ve %100 yaptın. Yine böyle bir trend var şu anda. Fibo'nun sonu 400 liralara kadar gidiyor. Oralarda da artık bölünür mü ne olur ben bilmiyorum. Onu artık piyasa gösterecek bize. Zaman gösterecek. Zaman her şeyin sahibi yani. Zaman konusu bende çok önemlidir. Yani zaman her şeyin sahibidir. Bu algoritmalar bile şunlar hep zaman eksenli. Ben o yüzden bir günlük, 2 günlük, 3 günlük, 5 günlük, 6 saatlik, 8 saatlik, 21 günlük, 23 günlük, 8 günlük. O yüzden sürekli değiştiriyorum. Çünkü her zaman frekansının kendine ait bir grafiği oluyor. Kendine ait bir trendi oluyor arkadaşlar. Buradan da görüyorsunuz. Bakın günlükte de trend pozitif. İşte bunun sırrını çözenler zaten borsada iyi para kazanıyor. Bir, kenarda paran olacak. İki, borcun hiç olmayacak. Üç, bir nakit akışın olacak. Dört, oradan gelecek, borsadan gelecek paraya muhtaç olmayacaksın. Yani uzun yıllar tutabileceksin. O zaman çılgın paralar kazanıyorsun bu işte. Ben bunu anladım da biraz geç oldu ya. 40'tan sonra matüre olmuşuz artık. Yani matüre değil de milfim işte yani. Tamam mı? <laughs> Biraz renk katalım yani. <laughs> Yani miflik yolunda iyi yani. Hiç fena değil yani. Matüre olup bile bunu anlayamayanlar var ya. Yani biz milfken anlayabildik. Tabii çok da paralar harcadık. O da ayrı konu yani. Neyse. Şimdi burada ilk en yakın direnci söyleyeyim ben size. Bu arada 5 günlüğü aldım. 5 günlük bence biraz daha ideal gibi duruyor yani. Yakalayabilirsek. Ha ben bunu uzuna çekeyim şöyle mesela. 16 günlüğü alayım. Hatta ve hatta 20'li günler böyle. 29 günlüğü alayım. 29 günlükte bu kağıda şuradan giren mesela. Şuradan giren. Yani 7 liralardan giren şu anda 140 liralara falan gitmiş. 20 katı. Tabii o zamanlar yıl kaçtı ona da bakmak lazım. 2020 yani pandemi dönemi. Coşmuş gitmiş. Bakın yeniden bir boğa trendi olabilir. Bakın siyasette güzel güzel çalkalanıyor.
Güzel güzel demeyeyim de yani hoşuma gitmeyen hareket çok siyasette. Ama Türkiye'nin bir aydınlık yüzü bence artık çıkmalı ya. Yani artık bir değişim bence de olmalı yani. Yani hükümetle bir kavgalamayayım. Ya bana ne hükümetten abi yani. Bana ne şeyden ama öyle olmuyor işte borsa. Yani bir şekilde etkisi oluyor. Tamam, güzel günler de oldu ama bir değişim olmalı bence yani. Hani benim şahsi fikrim abi yani. Siyasete girmiş gibi oluyoruz ama mecburiyetten de giriyoruz yani. Hani artık algoritmalar bile bağırıyor yani. Anlatabiliyor muyum? Anlayacağınızı anladınız. Çok da uzatmıyorum. Tabii anlamak isteyen, ya başka anlamak isteyen başka anlar yani. Ona benim yorumum olmaz yani. Hani adamla fikirlerimiz karşı olabilir abi. Burası siyaset yeri değil ama ben piyasaları söylüyorum yani. Şimdi bakın yani bu etkiliyor yani. Matematik bunu diyor. Yani ısrarla siz yine hani değişim olmasın diyorsanız tabii sizin kararınız, ben bir şey diyemem. Ama bunun ceremesini tekstil sektörü gibi birçok sektörde çekecek bence. Şimdi bakın burada yeniden bir stokastik RSI hareketini yapmış 13 günlükte. Güzel bir trend bence bizi bekliyor. 116'da ciddi bir direnç olur. Akabinde ve sonrasında 146 liralar var. Sonrasında 194 liralar var. Oradan biraz bir geri çekilme olabilir. Uzun vadede biraz daha trend bekleyenler için. Bundan sonrası 399'a doğru yol yapabilir. Eğer faizler böyle düşmeye devam ederse, biliyorsunuz 100 baz puan daha düştü. Şimdi olaylar bu. Bakalım bilanço Anadolu Emeklilik Hayat aktif büyüklüğünü %56 artışla 376 milyar TL'ye ulaştırdı demiş. Biraz da buradan enstantaneler ve haberler okuyalım sizin için. 9 aylık net dönem karı solo diyor. 3.8 milyar TL. Sanki milyar milyon. Yani beste kazan, pazarlama, cart curt. Ya benim de bir fonum var mesela emeklilik. Anadolu Hayat'tan. Yani reklam yapmak için demiyorum. Örtülü reklam falan da yok. Zaten işim olmaz. Para alsam para alıyorum diye söylerim. Vergisini de delikanlı gibi öderim ama yani benim bu kanaldan kazandığım ciklet parası bile değil ya. 100 lira gittim ciklete para verdim. Vallahi ben 100 lira kazanmıyorum bu kanalda. Onu da söyleyeyim. Ha şikayetçi miyim? Değilim. Şükür ben bu işi biraz daha şey için yapıyorum yani. Kafa dağıtmak için. Kafam çok dolu arkadaşlar. Yani biraz kafayı çizmiş mühendisin günlük anaları gibi biraz burası. Benim için öyle biraz. Tekniklerine baktığımızda günlükte al diyor. Osilatörler nötr diyor. Hareketli ortalamalar günlükte güçlü al diyor. Bir de haftalıkta bakalım. Evet, al al güçlü al güçlü al. Bunu ben demiyorum ha. Program diyor. Güçlü al güçlü al güçlü al. Al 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 al. Aylıkta da al diyor ya. Al, yani alacak olan alsın o zaman, ne diyeyim abi. Allah bereket versin ya. Benim alabildiğim 3 tane 5 tane. Ha, alışı çok geniş olan, bol olan arkadaşlar var. Ya almak isteyen <laughs> alsın yani, ne diyeyim. Benim alışım o kadar geniş değil. Olsa keşke de alsam tabii, o ayrı konu.
Allah işte ne yapacaksın, dağına göre kar veriyor. Evet. Bu arada inançlarla ilgili bir sıkıntımız yok şükür yani. Hani biz de şey değiliz yani. Hani. Neyse. O konulara girmeyelim. Sonra kötü şeyler olabilir. Kötü ruhlar bizi çağırabilir. <laughs> Neyse arkadaşlar, temettü verimine göstermek istedim size. Bakın böyle çok güzel bir artan grafik var. Ama önemli olan şu verim yani. Verim biraz düşmüş ama yine de her şeye rağmen iyi gitmiş yani. Adam vermiş ya. Veriyor abi. Bakın dökümü burada. Yani çok güzel. Beğeniyorum. Başka neye bakalım? Öz kaynak karlılığı falan filan. Likidite oranları falan. Yani bu tip şirkette likit her zaman olur. Borç bölü aktif varlık oranı. Adamların borcu yok ya. Allah ıslah etmesin. Böyle bir şey olabilir mi abi? Niye? Çünkü oturduğun yerden para kazanıyorsun ya. Prim üretimi, prim üretimi. Bakın 13 günlükte öncü sinyal de vermiş. Tamam yani herkes anlayacağını anladı. Bundan sonrası için artık bir başka bir videoda yine görüşürüz. Biraz gevezelik etmiş olabilirim ama biraz da onun için yapıyorum ben bu işi. Hepinize bol şans diliyorum. Bol kazanç diliyorum. Allah bol bereket, huzur versin. İnşallah benim gibi olmayın. Emeğinizin karşılığını alın. Daha çok kazanın. Daha sağlıklı olun. Daha pozitif olun. Yani benim için şu 20 dakika açıkçası biraz içimi dökmek, biraz da rahatlamak, biraz da sizlere değerli şeyler vermekti. Umarım bundan sonraki videolarımızda yine daha iyi video yapma şansımız olur. Bunun bir de shorts'u gelecek. Tanıtım tabii yani önemli. Yani kanalımda katıl butonu yok. Abone olursanız, yorum yaparsanız, paylaşırsanız çok sevinirim. Paylaşamazsanız da yine en azından bir tıklayın, beğeni beğeni yapın, bir şeyler yapın. Olmuyorsa da canınız sağ olsun abi, ne diyeyim yani. Elimizdeki mal bu yani. Tamam. <laughs> Çok sağ olun yürekten. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.